Yapış barikata, yapış. Yapış barikata. Yapış barikata. Kapatın şunu.
Şurayı sıkın.
Yapış barikata. Polis açma barikatı.
Provoke etmeyin Metin Bey. Çok teşekkür ederim. Sayenizde oldu bunlar.
Sayemde olmadı ama Bizi bozduğumuz için olabilir.
Evet. Olur, olur.
Hepinize geçmiş olsun.
Birliği siz bozdunuz.
Öyle sanıyorum ki bu
Çözülüyor, merak etmeyin. Sizden sebep değil.
Çözülüyor, merak etmeyin.
Size ihtiyacımız yok bizim.
Gölge etmeyin Sayın
Gölge etmeyin.
Dün çözseydiniz.
Gelmeyin buraya sonra.
İhtiyacımız yok.
Dün çözseydiniz.
Biz buradayken siz neredeydiniz?
Minibüsle yattım bu akşam. Yazıktır be. Yazıktır, günahtır, ayıptır.
Baroları terörize ederek bu noktaya getiren sizsiniz.
Tamam, güle güle.
Daha geçmiş olsun dileğinizi kabul etmiyoruz.
Allah'a emanet ol.
Kabul etmiyoruz.
Senin yüzünden bunlar, senin yüzünden.
Metin Bey, provokasyon yapmayın.
Bize terörist denirken
Terörist değiliz başkan, terörist değiliz. Metin Bey, Yapmayın.
neredeydiniz?
Provoke etmeyin orada.
Siz dün niye gelip burada toparladınız da şimdi yapmadınız?
Siz böldünüz, siz. Siz bu noktaya getirdiniz.
Tamam, bitsin artık.
Rol çalmayın. Evet.
Bitsin artık.
Bırak,
Tamam, susuyoruz arkadaşlar.
Ya neye bıraktınız?
Savunma, susmadı.
Susmayacak. Savunma susmadı, susmayacak. Savunma susmadı, susmayacak. Savunma susmadı, susmayacak. Savunma susmadı, susmayacak.
Savunma
Susmadı, susmayacak.
Ya yeter ya. Hiçbir sıkıntı yok. Arkadaşları tek uzaklaştırıyorsunuz. Başka hiçbir şey değil.
Size kötü bir muamele de yapılmadı burada. Size saygısızlık yapmadı. Yapılıyor.
Buradan uzaklaştıralım. Birer metre mesafeden 30 santime düşürdük. Bu arkadaşlara da yazık. Hani pandemi?
Hayır, etrafını çevirmişsiniz.
E tamam da yani. Birer metre arayla güvenlik
Başkanımıza biz mi zarar verdik? Başkanımıza biz mi zarar verdik? Kimden koruyorsunuz?
Bir alkışlayalım ya. Şu haklı bir alkışlayalım mı? Şu haklı bir alkışlayalım. Şu haklı. Bağırma. Bak bağırma. Bağırma. Orada destek var.
Bağırmayın. Sen bağırırsın. Ben bağırırım. Bağıramazsın. Bağıramazsın. Sen bağırdın. Bağıramazsın. Sen bağırdın. Bağıramazsın. Sen bağırırsan ben de bağırırım. Sen bağıramazsın. Hukuksuz. O bağırdı. O bağırdı. O bağırdı.
Sakin ol. Sakin ol.
O bağırdı. O bağırdı. O bağırdı.
Ya bak, bir saat sizle sabahtan beri konuşuyoruz.
Ben bağırmayacağım.
Sabahtan beri konuşuyoruz. Geldi 2 dakika oldu. Yeni aldı. Bağırmayın, size anlatmaya çalışıyorum. Ya bak böyle yaparsanız biz nasıl derdimizi anlatalım size? Kime anlatacağız? O zaman siz burada bizi gözaltına mı aldınız? Soru soruyoruz. Ne bu? Burada arkadaşlarımız var. Hayır, çıkınca geri almıyorsunuz. O ne?
Başkanları alıyorsunuz.
Hayır, başkanları alıyorsun, bizi almıyorsun. Ne demek, ben avukatım. Yasak mı burası? Burası.
CMK Başkan Yardımcısı size avukat atıyor, avukat istediğiniz. Hadi muhatap alma.
Ya arkadaşlar, emir yüksek yerden geliyor. Arkadaşlar onlar da farkında.
Bize barikatı yıktırtmayın.
Geldiniz 2 dakika oldu. Sabahtan beri böyle davranıyoruz biz. Hiçbir sorun da çıkmadı. Burada memur arkadaşlarla bizi sıkıntıya düşürüyorsunuz resmen.
Bırakın barikat arkasından konuşalım ya. Bırakın barikat arkasından konuşalım.
Başka hiçbir şey değil. Şurada aramızda yarım metre mesafe var. Tamam. Burada arkadaşları itekleyerek uzaklaştırıyorsunuz ya.
Biraz aralıklı dursunlar yeter işte. Ya biz gözaltında mıyız?
Ya bak gözaltı muamelesi ya. Hiç ceza usulü hukuku dersi aldınız mı polis okulunda? Aldınız mı?
Vahit bıçakla aldılar.
Vahit bıçaktan aldınız ha.
İki satır sohbet edeceğiz yani. Ya bak.
O zaman ne?
Arkadaşımız var. Ya bak.
Baro başkanımla ben şuradan niye görüşemiyorum?
Görüşürüz arkadaşlar.
Sizinle
Dövme de öyle dedi. Dövme yaptı espri. Espri yapıldı birader.
Tiyatro ilerliyor. Burada avukat arkadaşlar çok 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 ciddi bir şey söyleyecekler herhalde.
Daha ne kadar saçmalayacaksınız?
Ayıkır mısın?
Size gelsin. Ankara'da olur.
Bir şey soracağım. Oradaki arkadaşlar da takmıyor maske. Bakın orada da takmayanlar var. Kolluk kuvvetiniz.
Bak memurun şunu bir çekiver bakayım.
Onları da kesin. Gördünüz mü?
Memurunu çek. Çek memurunu. Git ona giydir.
Hangisi beyefendi?
Hadi. Hangisi deyip durma hadi. Ha, git ona giydir önce. Tamam mı? Önce ona çek.
Kepazelik ya.
Hadi koş. Git önce kendi memuruna maske tak.
Haydi.
Rezalet.
Çekmiş alacak.
Çek.
Gel ha.
Buradan vazife çıkarıyorsun.
80 Ayıp ya.
Terbiyesizler.
Yeter ya.
Yazıklar olsun sana.
Ha? Ne oldu? Taciz ettin gittin işte. Orada kalacaksın.
Cezayla mı yıldıracaksın?
Yerin orası senin.
Sabah ondan beri yaptınız, yarattınız, kepazelik bitmedi.
Yok yeni atraksiyonlar bulun. Narkotik falan da getirin. Var mı bir şey madde falan?
Ayıp, ayıp, ayıp.
Bulun ama yani size güveniyoruz. Narkotik getirin falan.
Beni bir dinler misiniz?
Arkadaşlar dinler misiniz?
Arkadaşlar. Bir dinler misiniz?
Bir dinler misiniz?
Hayır hayır bir saniye. Arkadaşlar.
Adam başkan vekili ya.
Arkadaşlar. Bak hey!
Ne yapıyorsunuz be?
Ne yapıyorsunuz be?
Başkan vekili adam be.
Ya baroya saldırıyorsunuz şu anda.
Arkadaşım.
Baroya saldırıyorsun arkadaşım.
Bilecik Barosu'nu temsilen geldi. Başkan vekili.
Farkında değilsin yaptığının.
Başkan gelmedi, yerine onu gönderdi.
Yaptığının farkında değilsin. Baroya saldırıyorsun. O başkan yardımcısı. Başkanlığı ve baroyu temsilen burada. Yapmayın gözünü seveyim ya.
Başkanın yerine geldi kardeşim o. Dün de buradaydı, dün de.
Arkadaşlar dün de buradaydı arkadaşımız.
Biz buradan niye çıkarılmıyoruz? Evet, gözaltı yapın. Biz burada niye tutuluyoruz şu anda? Biri bize bunu açıklasın. Amir gelsin. Arkadaşım, Bilecik Barosu'nu temsilen geldi.
Baroya saldırıyorsun arkadaşım.
Başkan vekili.
Farkında değilsin yaptığının.
Başkan gelmedi, yerine onu gönderdi.
Yaptığının farkında değilsin. Baroya saldırıyorsun. O başkan yardımcısı. Başkanlığı ve baroyu temsilen burada. Yapmayın gözünü seveyim ya.
Başkanın yerine geldi kardeşim o. Dün de buradaydı, dün de.
Arkadaşlar dün de buradaydı arkadaşımız.
Biz buradan niye çıkarılmıyoruz? Evet, gözaltı yapın. Biz burada niye tutuluyoruz şu anda? Biri bize bunu açıklasın. Amir gelsin.
Arkadaşım, Bilecik Barosu'nu temsilen geldi.
Baroya saldırıyorsun arkadaşım.
Başkan vekili.
Farkında değilsin yaptığının.
Başkan gelmedi, yerine onu gönderdi.
Yaptığının farkında değilsin. Baroya saldırıyorsun. O başkan yardımcısı. Başkanlığı da baroyu temsilen burada. Yapmayın gözünü seveyim ya.
Başkanın yerine geldi kardeşim o. Dün de buradaydı, dün de.
Arkadaşlar dün de buradaydı arkadaşımız.
Biz buradan niye çıkarılmıyoruz? Evet, gözaltı yapılmış ya. Biz burada niye tutuluyoruz şu anda? Biri bize bunu açıklasın. Amir gelsin.
Hanımefendi bize saldırmayın. Bize saldırmayın. Ne yapıyorsun ya?
Alsanıza şunu. Kızlar.
Uzaklaşmadığınız takdirde hakkınıza yapılan işlem yapılacaktır.
Yolu kapatmıyoruz. İkili biz noktada ihtiyaç olacak.
Arkadaşlar sadece siz böyle olur. Maymun gibi oynuyorlar ya.
Böyle müzakere mi olur? Oradan buraya, buradan buraya. Sonrası ne?
Her çıktı sokar bunlar bizi ya. Oraya git, buraya git.
Müzakerenin sonucu bu mu?
Gel abi gel. Gel.
Hayır, böyle müzakere olmaz.
Ben alacağım. Ben alacağım. Söz söz. Rica ediyorum. Rica ediyorum sana. Ben alacağım. Ben alacağım. Ben alacağım. Rica ediyorum alacağım. Bak vallahi alacağım. Alacağım.
Sen dokunma. Sen benim personelime dokunma.
Hayır, bak
sen dokunma. Sen dokunmayacaksın.
Tamam. Öyle.
Şu alanı boşaltıyoruz.
Dikkat edin arkadaşlar, biz geriye doğru geliyoruz.
Simetrik çekin kardeşim. Geçin o tarafa.